Arkadaşlar benim burada ne işim var? Benim burada ne işim var arkadaşlar? Ay nereye geldim?
Hi. Hi.
Nereye geldim ya? Arkadaşlar nereye geldim? Nereye geldim ya? Ne, ne, ne biçim saçma yerlere geldim. Hı? At at. Burada biri var.
Hey. Yippee.
Gri.
Oh. Ha.
Adı, adı ne senin lan? Adım yok yine. Heh çıktım. Oho hediye. Hediye nihayet ya. Ya iki paket, iki elmasım. Ee, benim elmasım çok olmak ister. İstiyorum. Benim elmasım neden çok olmuyor? Neyse ya hep ağlıyorum zaten. <clears throat> Ağlama krizine girmiş olmayayım. Neyse. <clears throat> e, şimdi arkadaşlar şimdi şimdi bütün şimdi bütün herkesin isimlerini öğreneceğim. Adın adın adları neymiş? Birut. Adın Birut mu senin? Birut. Birut. Ne yapıyorsun Birut? Bir şey yapmıyorum. Sen bize kötü davranıyorsun. Sen bizim sesimizi sevmiyorsun. Tamam, özür dilerim. Bir şey değil. Dur, acıktın mı? Hem de çok. Acıktıysan <clears throat> hadi biraz elma yiyelim. Dur, nereye gidiyorsun? İşim, işim çıktı. İşim çıktı. Hadi ver. Çok teşekkür ederim. Anam. Kusura bakma. Aa. Hadi ye. Hadi afiyet olsun. Teşekkür ederim. Kendin de. Ben de iyiyim arkadaşlar ya, en iyisi. Ay çıkmasaydım. Nom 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 nom. Çok güzel. Bitirdim ya. Çok güzeldi. Yiyeyim. Aa bir rut, bir rut gidiyor arkadaşlar, gördünüz mü? Bir rut gidiyor. Aa yemeğini de bitirmiş arkadaşlar. Hadi ziyan etmek kötü bir şeydir bir rut. Sen ziyan etmedin. Aferin sana. Kendi yüzümü göremiyorum ya. Neyse şöyle bir kaleme gideyim. yirmi dokuz Ekim yaklaşıyor değil mi? Bugün yirmi Ekim. Aha orada da hediye, pak hediye paketi var. Arkadaşlar. Bu çok iyi bir durum gerçekten. Aa bakın havlu içinde hediye paketi. Ya kim koydu ya bunu? Teşekkür ederim.
Şuraya bir gideyim. Hadi kaleme gideyim. Daha, daha yirmi dokuz Ekim olmadı arkadaşlar. yirmi dokuz Ekim daha olmadı. O yüzden o yüzden o yüzden şimdi bir ne, neredeydi ya şu kalemin girişi? Heh, heh, burada. Merdiveni nasıl yaptım ya ben? Neyse. Çık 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 çık. Heh. Çıktım. İşte burası benim kalem. Bir tane bir tane ev yapsam ya ben. Neyse. La reklam. Reklamı atlattım. Ah. Elmanın ne iş var burada? Neyse. Bir tane ev yapayım. Nerede? Hmm. Susar mısın Zeynep'ciğim? Hmm. Hangi hangi evi yapayım? Ha, hangi evi yapayım? Hmm. Hı. Aa, burada burada bir tane ev var. Bir de yetmiş lira. Bunu yapayım. Nereye yapsam? Gitti. iki yüz, iki yüz lira gitti. Arkadaşlar vallahi gitti. Heh, şunu, şunu bunun içine hapsedeyim. Bak, bu senin küçük yaramaz. Çıkma dedim sana. Aş, aşak ya. Heh, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Senin gönlün için. Neden böyle yaptın? Aa, dur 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 dur. Senin gönlünü alayım. Sen, sen bir al demek ki senin gönlünü hep böyle alacağım ben. Heh. Evimi yapıyorum. Böyle mi ya? Git git. Onu da yaptım. Ama yere düşme, yere düşme. Heh. En azından şu taraftan çıkarız. Arkadaşlar. Yani şuradan da yapalım. Jeston. İzle izle, sen beni izle. Sen başka yere mi izliyorsun? Nereye izliyorsun? Jeston efendi. <laughs> Evet. Yeni evimi yapıyorum. Evet. yüz yirmi, yüz yirmi dört, yüz yirmi dört anam düştü. yüz yirmi dört saniyeymiş. Yani saniye değil de yüz yirmi dört, yüz yirmi dört blok koymalıymışız. yüz yirmi dört. Yani birçok bloğum harcanacak desek daha doğru olur. Şunu da koyalım. Köylüler yine siz, yine siz mutlu musunuz? Mutlu olun, mutlu olun. Gülmek sevaptır. Köylüler. Köylüler de beni oradan izliyordur. Buranın bir tane sahibi olmalı ya. Hmm, şuna gideyim. Şunu kıralım. Bununla, bununla, bununla. Evet.
Evet. Aa, burada da varmış. Evet, ben ben bütün evleri çatıdan yaparım arkadaşlar. Hiç yere inmem. Hep çatıdan yaparım. Biraz biraz ev yapayım ya. Yani ev değil de biraz yatak yapayım. Reklam. Neyse arkadaşlar, sanırım olmayacak. Hadi bay bay.